Yahudilik, binlerce yıllık köklü bir geleneğe sahip, yaşamın her alanını kapsayan dini ve hukuki prensiplere dayalı bir inanç sistemidir. Bu sistem içinde evlilik ve boşanma da derin anlamlar taşır ve belirli ritüellerle, kurallarla şekillenir. Yahudi geleneğinde evlilik, sadece iki bireyin bir araya gelmesi değil, aynı zamanda kutsal bir bağın kurulması, nesillerin devamının sağlanması ve Tanrı'nın yaratma emrinin yerine getirilmesi olarak görülür. Boşanma ise, her ne kadar ideal bir durum olmasa da, belirli şartlar altında ve sıkı kurallara tabi olarak mümkün kılınmıştır. Yahudi evlilik törenleri, Hupa altında birleşen hayatlar. Yahudi evlilik töreni, Hupa, genellikle dört direk üzerine gerilmiş bir örtü veya gölgelik, adı verilen özel bir çardağın altında gerçekleşir. Hupa, yeni kurulan yuvanın çatısını, Tanrı'nın çifti kutsamasını ve korumasını simgeler. Aynı zamanda İbrahim peygamberin çadırının açık dört yanını temsil ederek, çiftin misafirperverliğini ve evlerinin her zaman herkese açık olacağını ifade eder. Yahudi düğünleri genellikle iki ana bölümden oluşur: Erusin, nişanlanma ve Nisuin, asıl evlilik. Tarihsel süreçte bu iki bölüm farklı zamanlarda icra edilmiş olsa da, günümüzde genellikle aynı tören içinde birleştirilmiştir. Erusin, nişanlanma bölümü. Erusin, evliliğin hukuki bağının kurulduğu ilk aşamadır. Bu bölümde, damat geline bir yüzük takar. Bu yüzük, üzerinde taş olmayan, pürüzsüz ve değerli bir metalden yapılmış olmalıdır. Yüzüğün pürüzsüz olması, çiftin evliliğinin de pürüzsüz ve sorunsuz geçeceği dileğini simgeler. Damat yüzüğü geline takarken, "Behold, you are consecrated to me with this ring according to the law of Moses and Israel." İşte, Musa ve İsrail kanununa göre bu yüzükle bana adanmış bulunmaktasın, anlamına gelen İbranice sözleri söyler. Bu sözler, evliliğin sadece bir anlaşma değil, aynı zamanda dini ve hukuki bir bağ olduğunu vurgular. Bu aşamadan itibaren gelin ve damat, Yahudi hukukuna göre evli sayılırlar ve ancak dini bir boşanma belgesi olan get ile ayrılabilirler. Eriznin tamamlanmasıyla birlikte, zina kanunları devreye girer. Ketuba, evlilik sözleşmesi. Erusin bölümünde önemli bir diğer unsur ise ketubadır. Ketuba, damat tarafından geline verilen yazılı bir evlilik sözleşmesidir. Bu belge, Aramice kaleme alınır ve gelinin evlilik süresince ve olası bir boşanma durumunda mali güvencelerini içerir. Ketuba, kocanın eşine gıda, giyecek ve genel olarak iyi bir yaşam sağlamayı taahhüt ettiğini belirtir. Ayrıca, boşanma durumunda geline ödenecek belirli bir meblağı da güvence altına alır.
Ketuba, iki şahit tarafından imzalanır ve düğün töreni sırasında yüksek sesle okunarak çiftin ve cemaatin önünde resmileştirilir. Bu belge, kadının haklarını koruma amacı taşır ve Yahudi evliliğinin ne kadar ciddi ve hukuki temellere dayandığını gösterir. Ketuba, genellikle törenden sonra geline teslim edilir ve özenle saklanır. Nisuin, asıl evlilik bölümü. Nisuin, evliliğin fiilen başladığı ve çiftin birlikte yaşamaya hak kazandığı bölümdür. Bu bölüm de hapa altında gerçekleşir ve çeşitli kutsamaları içerir. Hapa altına giriş, damat, genellikle babası ve kayınpederi eşliğinde hapaya gelir. Ardından gelin, annesi ve kayınvalidesi eşliğinde hapaya doğru ilerler. Bazı geleneklerde gelin, damadın etrafında yedi kez döner. Bu, gelinin damadı manevi bir duvarla kuşatarak kötü enerjileri uzaklaştırdığına inanılır. Aynı zamanda dünyanın yedi günde yaratılmasını ve evliliğin yeni bir dünyanın başlangıcı olduğunu simgeler. Kutsamalar, Şeva Berahat, Nisuin'in en önemli kısımlarından biri, Haham veya diğer saygın kişiler tarafından okunan yedi kutsamadır, Şeva Berahat. Bu kutsamalar, Tanrı'nın yaratma eylemine, Adem ile Havva'nın cennet bahçesindeki neşesine, Kudüs'ün yeniden inşasına ve gelin ile damadın neşesine odaklanır. Dualar, çiftin birliğini, mutluluğunu ve geleceklerini Tanrı'nın inayetiyle kurmalarını diler. Yüzük takma, tekrar, Erusin'de tek bir yüzük takılmış olsa da, Nisuin'de bazen ikinci bir yüzük töreni yapılabilir veya yüzüklerin anlamı yeniden vurgulanır. Bardak kırma, törenin sonunda damat, özel olarak hazırlanmış bir bardağı sağ ayağıyla ezer. Bu gelenek için çeşitli açıklamalar mevcuttur. Kudüs Tapınağı'nın yıkılışının hatırlatılması, en yaygın açıklamalardan biri, bardağın kırılmasının, Yahudi halkının tarihindeki büyük felaketlerden biri olan Kudüs Tapınağı'nın yıkılışını hatırlatmasıdır. Bu, en büyük neşe anında bile, ulusal kederin ve geçmiş acıların unutulmadığını vurgular. Hayatın kırılganlığı, bir başka yorum, hayatın kırılganlığını ve beklenmedik olayların her an yaşanabileceğini sembolize etmesidir. Çift, evliliklerinin her zaman kırılgan olabileceğini ve onu korumak için çaba göstermeleri gerektiğini hatırlatır. Bağlılık ve kararlılık, bazı yorumlara göre, bardağın kırılması, geri dönülmez bir adımı, yani evliliğin sonsuza dek süreceği yönündeki kararlılığı temsil eder. Kırılan bardak bir daha asla birleşemeyeceği gibi, evliliğin de bozulmaması arzusunu ifade eder. Kötü ruhları kovma, antik zamanlarda, yüksek sesli bir kırılma sesinin kötü ruhları uzaklaştırdığına dair inanışlar da vardı. Yihud, mahremiyet anı. Düğün töreninin ardından, gelin ve damat kısa bir süreliğine baş başa kalmak üzere özel bir odaya çekilirler. Bu olaya Yihud denir. Bu, çiftin ilk kez karı koca olarak yalnız kalma anıdır ve geleneksel olarak bu sürede bir şeyler yiyip içmeleri teşvik edilir, çünkü tüm gün tören nedeniyle bir şey yiyememiş olabilirler.
Yihud, çiftin evliliklerini tam anlamıyla başlatmalarının sembolik bir adımıdır. Şevah Berahat Devam Yemeği. Düğün töreninden sonraki yedi gün boyunca, yeni evli çift için her gün farklı bir evde şenlikli yemekler düzenlenir ve bu yemeklerde Şeva Berahat kutsamaları tekrar okunur. Bu, çiftin evliliklerinin tüm cemaat tarafından kutlanmasını ve pekiştirilmesini sağlar. Yahudi boşanma kuralları, Get'in önemi. Yahudilikte evlilik kutsal bir kurum olarak görülse de, boşanma belirli durumlarda ve sıkı kurallara tabi olarak mümkündür. Boşanma, Yahudi hukukunda get adı verilen özel bir belgeyle gerçekleşir. Get, kocanın özgür iradesiyle karısına verdiği bir boşanma mektubudur. Yahudi hukukunda boşanma yetkisi geleneksel olarak erkeğe verilmiş olsa da, modern dönemde ve Aşkenaz Yahudiliğinde kadının rızası da aranmaktadır. Get boşanma belgesi. Get, evliliği dini ve hukuki olarak sona erdiren tek belgedir. Sivil mahkemelerin verdiği boşanma kararları, Yahudi hukukunda tek başına yeterli değildir. Bir kadın, sivil olarak boşanmış olsa bile, kocasından get almadıkça Yahudi hukuku açısından hala evli sayılır. Bu durum, kadının yeniden evlenmesini engeller ve eğer get almadan başka bir evlilik yaparsa, doğacak çocuklar mamzer, gayrimeşru çocuk, statüsüne düşebilirler ki bu da Yahudi toplumunda ciddi bir sosyal damgalanmaya yol açar. Get belgesinin belirli yasal ve dini koşulları vardır. Yazılı olması, get, bir uzman yazıcı, sofer, tarafından özel olarak, temiz bir parşömen veya kağıt üzerine yazılmalıdır. Metin, silinme olasılığı bulunmayacak şekilde hazırlanır. Tarih, getin üzerine doğru ve güncel bir tarih atılması zorunludur. Eski tarih atılması belgeyi geçersiz kılar. Özgür irade, get, kocanın tamamen kendi özgür iradesiyle verilmiş olmalıdır. Herhangi bir baskı, tehdit veya korku altında verilmiş bir get geçersiz sayılır. Bu nedenle, bazen kocanın get vermeyi reddetmesi durumunda, dini mahkemeler, beddin, arabuluculuk yapmaya veya belirli baskılar uygulamaya çalışabilir. Teslim edilme, get, kocanın kendisi tarafından veya yasal temsilcisi aracılığıyla kadına veya yasal temsilcisine teslim edilmelidir. Kadının geti kabul etmesi, boşanma işleminin tamamlandığı anlamına gelir. İki şahit, getin yazılması ve teslim edilmesi süreçlerine iki yetkili Yahudi erkek şahit eşlik etmelidir. Bu şahitlerin, gelin ve damat ile doğrudan bir akrabalık bağı bulunmamalıdır. Metin içeriği, getin metni standarttır ve kısaca kadının artık, bütün erkeklere müsait olduğunu, yani evlilik bağının çözüldüğünü ve başka bir erkekle evlenme özgürlüğüne sahip olduğunu belirtir. Boşanma nedenleri. Yahudi hukukunda boşanma için belirli nedenler öngörülmüştür, ancak boşanma kararı genellikle kocanın inisiyatifinde başlar.
Tarihsel olarak, Tora'da kocanın, karısında hoşuna gitmeyen bir şey bulması durumunda boşanma hakkı olduğu belirtilmiştir. Bu durum, zaman içinde farklı hahamlar ve yorumcular tarafından genişletilmiş veya sınırlandırılmıştır. Genel olarak kabul gören boşanma nedenleri şunları içerebilir. Sadakatsizlik, karının zina yapması en kesin boşanma nedenlerinden biridir. Bu durumda kocanın get vermesi bir zorunluluk haline gelir. Evlilik görevlerini ihmal, karının veya kocanın evlilik içinde yerine getirmesi gereken temel görevleri, örneğin, ev işleri, cinsel ilişki, sürekli olarak ihmal etmesi. İktidarsızlık veya kısırlık, çiftin çocuk sahibi olamaması, bazı durumlarda boşanma sebebi olarak kabul edilebilir, zira Yahudilikte çocuk sahibi olmak önemli bir dini görevdir. Anlaşmazlık ve huzursuzluk, çift arasında sürekli anlaşmazlıkların ve huzursuzluğun olması, evlilik birliğinin sürdürülemez hale gelmesi. Fiziksel kusurlar, evlilikten sonra ortaya çıkan veya önceden var olan ancak gizlenen ciddi fiziksel kusurlar. Aguna problemi. Yahudi boşanma hukukunun en hassas ve karmaşık konularından biri Aguna problemidir. Aguna, kocasından get alamadığı için Yahudi hukuku açısından hala evli sayılan ve bu nedenle yeniden evlenemeyen kadını ifade eder. Bu durum genellikle şu hallerde ortaya çıkar. Kaybolan koca, kocanın kaybolması ve öldüğüne dair kesin bir kanıtın bulunmaması. Get vermeyi reddeden koca, kocanın herhangi bir sebep olmaksızın veya intikam amacıyla get vermeyi reddetmesi. Akıl sağlığı problemleri, kocanın akıl sağlığının bozulması ve get verecek durumda olmaması. Aguna kadınları, medeni hukuk açısından boşanmış olsalar bile, dini olarak evli kaldıkları için büyük bir mağduriyet yaşarlar. Bu durum, Yahudi hukuku ve hahamlar için önemli bir etik ve hukuki sorun teşkil etmektedir. Bu sorunu çözmek amacıyla çeşitli reformist ve muhafazakar Yahudi hareketleri farklı yaklaşımlar geliştirmişlerdir, ancak geleneksel Ortodoks Yahudilikte bu sorun hala tam olarak çözülememiştir. Boşanma sonrası kurallar. Get alındıktan sonra, kadın Yahudi hukukuna göre yeniden evlenmekte özgürdür. Ancak bazı kısıtlamalar da bulunur. Kohen ile evlilik yasağı, bir Kohen, Kudüs tapınağında hizmet eden rahiplerin soyundan gelen erkek boşanmış bir kadınla evlenemez. Bu, Tora'da belirtilen özel bir kuraldır. İddet süresi, get alındıktan sonra kadının belirli bir süre, genellikle doksan gün, beklemesi gerekebilir. Bu süre, kadının hamile olup olmadığının anlaşılması içindir, böylece doğacak çocuğun babasının kim olduğu konusunda şüphe kalmaz. Yahudi evlilik ve boşanma kuralları, binlerce yıllık dini ve kültürel birikimin bir ürünüdür. Bu kurallar, aile birliğinin kutsallığını, kadının haklarını ve toplumun devamlılığını sağlamayı hedeflerken, aynı zamanda değişen toplumsal koşullara uyum sağlamaya çalışmıştır.
Hupa altında kurulan evlilik bağı, derin bir manevi anlam taşırken, Get ile sona eren evlilikler de belirli hukuki ve dini prensipler çerçevesinde ele alınır. Her iki süreçte, Yahudi yaşamının temelini oluşturan halaka, Yahudi hukuku prensipleriyle sıkı sıkıya bağlantılıdır.